Yollar vardır yâre giden, bağlara bahçelere dokunup dokunup geçen, dağ başlarında pınarlardan testi testi su içen, giderken kırlangıçları da beraberinde götüren, içimdeki alevi yaklaştıkça közleten, yollar vardır sevgiliye götüren. Yollar vardır doğduğun topraklara götüren, siyah önlüklerle okuduğun sınıflardan geçiren, akşamlara dek top peşinde koştuğun sokaklarda gezdiren, ilk aşkı tattığın ve ilk ona vurulduğun köşede bitmeden sonsuza dek bekleyen ve delice yağan yağmur altında nereye gittiğini bilmeden öylesine ortalıkta gezinen yollar vardır memlekete götüren. Yollar vardır anaya babaya götüren, minnacık bebeğin emdiği o şefkat dolu kucağa yetiştiren, babanın her şeyden daha lezzetli ve daha helal olan çorbasını içiren, herkesin döşekte yattığı ve henüz çocuk odalarının bulunmadığı sobalı evimizde dinlenen, komşuların her pişen yemekte bir tabak ikram ettiği sofralarda yemekler yiyen, yollar vardır yeryüzünde yaşayan iki yaşlı meleğe götüren. Yollar vardır uzadıkça yüreğini değirmen taşı misali ezen, gurbeti ilmek ilmek bedenine işleyen, uzak diyarlarda ve tenha sokaklarda hasreti iliklerinde hissettiren, yüreğini şerha şerha parçalayıp çarmıha geren, insan olduğuna bin kez hatta milyon kez pişman ettiren, yollar vardır seni senden kaçırıp bilinmez yarınlara götüren.